Merhaba sevgili izleyenler, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Koronavirüs sürecinde özel canlı yayınlarımızı yapmaya devam ediyoruz ve bugün yine önemli bir konuğumuz var. Değerli konuklar, bugün aslında Dünya Sağlık Günü ve Dünya Sağlık Günü'nde koronavirüsle tüm dünya mücadele ediyor. Bugünkü konumuz bu aslında ve konuğumuz da çok değerli bir isim, Bursa Tabip Odası Başkanı Sayın Doktor Güzide Elitez. Güzide Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle e, şimdi bugün Dünya Sağlık Günü ve e, az önce de bahsettiğim gibi böyle bir süreçten geçiyoruz aslında. Neler söylemek istersiniz? Böyle genel bir giriş yapalım, daha sonra sorularla detaylara ineceğiz.
Önce ben giriş yapmazdan önce bir teşekkürle başlamak istiyorum yayına. Ee, bu öncelik Nilüfer Belediyesi'ne, e, tüm sağlık çalışanları adına ve hekimler adına yapıyorum bu e, teşekkürü. Çünkü Nilüfer Belediyesi bu zor süreçte bizim yanımızda oldu. Bursa Tabip Odası'nın. E, biz hekimlere kalacak e, otel organizasyonu yaptı. Biz hekimleri orada konaklatabiliyoruz şu an itibariyle. Ayrıca meslek ve e, maske ve artı e, eldiven gibi bazı koruyucu destekler verdi bize ve vermeye devam ediyor. Gerçekten şükran, şükranlarımızı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz Nilüfer Belediyesi'ne Bursa Tabip Odası olarak ve hekimler olarak.
Biz de tüm hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.
Eh,
Çünkü gerçekten yaptıklarınız hiçbir şekilde hiçbir şeyle ölçülemez durumda. Biz de Nilüfer Belediyesi olarak e, sizlere bir kez daha teşekkür ediyoruz canı gönülden.
eh, çok teşekkürler. Biz e, görevimizi yapıyoruz. Onu da konuşuruz belki ama bugün hakikaten Dünya Sağlık Günü. E, şöyle ki Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk altıda e, Dünya Sağlık Örgütü'nün anayasasına geçirdi ve geçirdiği günü de Dünya Sağlık Günü ilan etti. Bunun amacı ne? Ee, insanların sağlığın e, e, farkındalığını sağlamak bugün içerisinde ki bugün aslında yaşadığımız olaylar e, e, biliyorsunuz e, kovid on dokuz hastalığıyla, pandemisiyle karşı karşıyayız ki e, bu sağlıklı olma durumunun ne kadar önemli olduğunu, bu bilincin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor bize. Çok acı bir şekilde hatırlatıyor belki ama e, gerçekten e, bundan sonra dünya sanıyorum aynı olmayacak. Özellikle sağlık bağlamında. E, bugün onu belki tekrar buradan konuşmak bizim için çok değerli olacak. Çünkü biz sağlığı e, şöyle tanımlarız, e, bütün hekimler. Sağlık ruhsal, bedensel ve ekonomik olarak ve insanın hem barınma koşullarıyla hem yaşam koşullarıyla bir bütün olarak elinde birlikte alınması noktasında sağlığın böyle tanımlanması gerekiyor ve biz böyle tanımlıyoruz. Bugün baktığımızda da sağlığın bu tanımına uyan veya uymayan pek çok şey görüyoruz. Sağlığın herkes tarafından ulaşılabilir ve erişilebilir noktasında kalması gerekiyor. Dünyada bugün birçok örnekler görüyoruz. Bugün itibariyle Az önce e, baktığımda yetmiş altı binin üzerine çıkmıştı insanları kaybettik. yetmiş altı bin insanı kaybettik bu salgında. E, bir buçuk milyona yakın insan hasta durumda şu anda dünyada. Ve gerçekten o zaman sağlığa erişim noktası çok önemli bir nokta. Çünkü sağlığın erişilebilir olması için parasız olması gerekiyor ve erişilebilir noktada olması gerekiyor. Bu ülkede, bu ülkemiz bu açıdan kısmen şanslı. Kötü örnekler görüyoruz. Örneğin Amerika gibi. Özel sağlık, özel sağlık sigortalarının sadece insanların sağlık güvencesini sağladığı bir ülke Amerika Birleşik Devletleri ki biliyorsunuz e, teknolojinin ve sağlık bağlamında pek çok e, ilaç, e, te, e, teçhizat bakımından çok zengin olan bir ülke. Fakat bugün insanların en yüksek ölüm oranlarını Amerika'da görüyoruz. Çünkü insanlar sağlığa erişemiyorlar. Parası olmayan insanların hastanelere gitme şansı yok, tedavi olma şansı yok ve neredeyse ölüme terk ediliyorlar. Böyle bir noktadansa e, herkesin eşit bir şekilde ve parasız bir şekilde sağlığa ulaşmasının ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz günler, günleri yaşıyoruz diyebilirim. E, hakikaten bundan sonraki dönemde hiçbir zaman için sağlığa bakış açısı ülkelerin böyle olmayacaktır ki bu çok konuşuluyor. E, bir sağlığın kamu tarafından e, verilmesi, özelleştirilmemesi ki İspanya örneğinde biliyorsunuz bütün özel hastaneler e, kamulaştırıldı bu süreç içerisinde. Geçici olsa da bu şekilde davranıldı. Yani bu tek elden yönetimin ve kamu tarafından yönetilmesinin hastalıklar bazında ki önümüzdeki yıllarda e, pek çok pandemi göreceğimizi e, bilim insanları söylüyor. Böyle bir noktada da gerçekten e, kamu eliyle sağlığın dağıtılması, sağlık hizmetinin karşılanması bir kez daha e, önemini vurgulamış oluyor.
Önümüzdeki yıllarda az önce bahsettiğiniz pandemilerin görülmesi, e, farklı virüsler mi? E, bunlardan mı bahsediliyor?
E, tabii yani şimdi baktığımızda e, neler gördü dünya? Hani e, kısa geçmişi olan, genç olan insanlar bile SARS'ı hatırlayacak kuş gribi adı altında. Domuz gribi altında H bir N bir salgınını hatırlayacak. E, bunlar ülkemizde çok büyük kayıplara neden olmadı. Bir e, ama bugün e, Covid on dokuza baktığımızda bütün dünyayı saran pandemi de bu demek zaten. Bir salgınla e, mücadele ediyor dünya şu anda. Her şeyi bıraktı farkındaysanız. Ekonomi durdu, ondan sonra insan turizm durdu, e, insan hareketleri durdu ve her şey durdu ve insanlar sadece şu anda yaşamak için ve bu salgını bitirebilmek için mücadele ediyor ve sağlıkçılar başta olmak üzere, tüm sağlıkta çalışanlar başta olmak üzere bilim insanları aşı üretmek için, ilaç bulmak için gerçekten büyük bir e, çaba ve emek sarf ediyorlar. Şu anda dünyanın gündeminde bir numara olan ne?
ne e, birçok şey. Sadece e, bu hastalıkla mücadele edip bir an önce normal hayata geri dönebilmek ve e, sağlıklı bir yaşam sürebilmenin keyfini göreceğimiz günlere ulaşabilmek. Bu anlamda gerçekten e, hayatın durduğu bir noktada sağlığın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar birincil olduğunu ve vazgeçilmez olduğunu her bir birey için ve her insanın hayatının da değerli olduğunu altını da çizerek hiçbir kimsenin e, kaybedilmesine göz yummadan bu sağlığın eşit bir şekilde e, dav-, e, dağıtılması gerekiyor.
Şimdi bugün Dünya Sağlık Günü dedik. Aslında e, artık konuşmayı da koronavirüsü e, ilgili yapmamız gerekiyor. E, peki bu süreçte Bursa Tabip Odası sağlıklı kalmak için neler öneriyor Bursalılara?
Şimdi Bursalılara öncelikle e, nüfus hareketinin, yani sokakta gezmenin durması gerektiğini söylüyor. Artık e, her, herkes televizyon seyrediyor, herkes, birçok insan sosyal medya kullanıyor ve biliyoruz ki bir insan e, en az e, üç kişiyle başladı. E, bu e, Türkiye'de on beş kişiye kadar çıktı Türkiye şartlarında. Yani bir insan, pozitif olan bir insan, taşıyıcı olan bir insan, hatta belirtileri olmadan, hasta olmadan taşıyıcı olabilen, yani ufak tefek ne, e, böyle burun tıkanıklığıyla falan geçiştirebilen bir insan en az on beş, en fazla on beş kişiye kadar bu hastalığı bulaştırabiliyor. Evinin evine götürebiliyor, aile bireylerine taşıyabiliyor ve onlar bu hastalığı daha ağır yaşayabiliyor. O yüzden çok önemli bir nokta, e, nüfus hareketliliğinin durması lazım. Yani zorunlu olmadıktan sonra, ki burada çalışması gereken insanları bir kenara koyuyorum ben, ama e, evde oturabilecek rahatlıkla e, belirli bir yaş grubu, ki okulda e, öğrenciler bu grupta, şu anda okullar kapalı. E, belirli bir yaş grubunun üzerindeki insanlar bu grupta, e, pek çoğu emekli evinde oturuyor. Ev hanımları örneğin bu grupta, e, sokağa çıkmaları gerekmiyor. Yani gerçekten e, sokağa çıkma olayını minimuma indirip temel ihtiyaçlarımız noktasına tutmamız gerekiyor. Oldu ki sokağa çıkmamız gerekiyor, gerekecek e, olabilir, eczaneye gitmemiz gerekebilir, marketten bir şeyler almamız gerekebilir, evimizin ihtiyaçları var. Ve o zaman ne yapacağız? Maske kullanacağız. Maske kullanacağız ve aynı zamanda da bir buçuk metre en az olmak üzere insanlar arasında bir fiziksel mesafeyi koruyarak hareket edeceğiz. Market içerisinde, sokakta, yolda. Eğer e, bu mesafeyi korumazsak bu bulaşı, bu hastalığın bulaşımını, bu zinciri kırmamız pek mümkün yok gibi gözüküyor. O zaman biz aylar süren bu, aylarca bu hastalığı gündemde tutmak zorunda kalacağız. Aylarca bu kısıtlıkları, belki daha fazlalarını yaşamak zorunda kalacağız. Ama bu arada en önemlisi birçok insanımızı kaybedeceğiz. Birçok insanımız bu hastalığa kurban olacak ve hayatlarını kaybedecek. Biz bu sorunları yaşamak, bu zorlukları yaşamak istemiyoruz.
E, bütün bu insanların sağlıklı kalması için bu kurallara mutlaka uymamız gerekiyor.
Evet, e, peki e, şimdi sizin gözlemlerinizle özellikle Bursa çapında koronavirüsle mücadele süreci nasıl işliyor? Sizce vatandaşlar bu sosyal izolasyona e, uyuyorlar mı? Kendilerini karantina altına alıyorlar mı? Ya da bu belirlenen kurallar biçimine uydukları gözlenebiliyor mu? Bu arada e, buna cevap vermeden önce vatandaşlarımıza da bir hatırlatmada bulunayım. Yorumlarla birlikte onlar da bu programa katılabilirler, merak ettiklerini sorabilirler. Buyurun hocam, söz, söz sizde.
E, şimdi genelde e, uyulduğunu görüyoruz. E, hani sokaklar kısmen boşaldı, e, pazarlarda bazı kurallar kondu. Biraz e, şöyle geç sanki olduğu gibi geliyor bize. Biraz daha belki erken, daha e, çünkü önümüzde örnekler vardı. E, Çin örneği vardı, İtalya örneği vardı, İspanya örneği vardı. Yani bu ülkede de bunların İran örneği vardı. E, Bu kurallar belki daha öncesinde e, organize edilebilirdi. Belki bu noktada biraz e, zorluklarımız var. Ama yine bu noktadan sonra bile hala bile çok değerli. E, hala bu kurallara uymak gerekiyor. Bunun belediyeler tarafından bildirildi, Sağlık Bakanlığı tarafından bildirildi. Her gün değişik kamu spotlarıyla e, bunlar halk bilgilendirilmeye çalışıyor. Bu kurallara kendi iyiliğimiz için, ailemizin iyiliği için ve etrafımızdaki insanların, dostumuz, bir süre sonra çünkü göreceğiz ki dostumuz, arkadaşımız, onların ailelerindeki insanların acılarını şahit olacağız ki bunları yaşamamak için e, sorumluluklarımızı alıp e, evde oturmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda e, Bursa çerçevesinde baktığımızda e, genelde uyulduğunu görüyorum ben. E, çünkü ben e, bir sağlıkçı olduğum için e, işime gitmek durumundayım ve e, arabamla yolculuk ediyorum. E, ben de sokağa çok mümkün olmadı ama işim gereği çıkmak durumundayım. Ama insanlar e, pek çok e, konuda fe, e, fedakarlıkta bulunuyorlar ki bulunmalılar. Ama bu değildir ki e, aynı site içerisinde oturup e, çocuklarımızın birlikte oynaması veya aynı e, site içerisinde komşumuza çaya gitmek veya e, arkadaşımızın e, kapısını çalıp onda beraber bir akşam yemeği yemek. Bunlar bunlar da olmaması gereken durumlar. Yani kapalı ortamlarda da bu izolasyona uymamız gerekiyor. Bu izolasyon sayesinde hani var ya, karşı komşumuzun kapısı açık, benim kapım açık. O şekilde sohbetler, görüntülü sohbetler. Bugün teknoloji çok ilerledi. Bakın biz nasıl yayın yapıyoruz. Ee, e, bu şekilde birlikte pek çok e, internet üzerinde bu canlı e, konuşma olanakları var. Ve bunların üzerine dostlarımız da tam tersine bunu yapmalıyız da. Çünkü insanlar, e, bizler e, ilişkileri sıcak bir toplumuz. Birbirimizi özlüyoruz. Ben ailemi özlüyorum.
Yakınlarımı, arkadaşlarımı özlüyorum. Akşamları onlarla sohbet ediyorum internet üzerinden, canlı yayınlar üzerinden. Gerçekten bu bağı da koparmadan, kendimizi duygusal olarak izole etmeden. Çünkü bu işin bir e, psikolojik yükü de var. İnsanlar e, tek başlarına, bazen birkaç kişi, bazen bir karı koca e, olarak evlerinde yalnız olabilirler. Kalabalık aileler kısmen daha şanslılar. Belki o anlamda kendi e, noktalarında daha hareketli bir aile hayatı sürebilirler ama yine de belirli bir süreden sonra evde tek başına veya ailenle birlikte bile geçirilse bu izolasyon e, sıkıntı yaratabilir. O, onu da bu tarz psikolojik desteklerle birbirlerimizi e, sıkıldığımızda, e, darlandığımızda, yorulduğumuzda birbirimizi arayarak, sohbet ederek, belki karşılıklı e, şey üzerinden e, yemekler yiyerek, hayal gücümüzü çalıştırarak bir takım etkinlikler yapmak zorundayız. Bu süreci böyle atlatacağız. Yine dayanışarak atlatmamız lazım. Ama e, çok önemli bir şey, e, özellikle sokakta ve komşuluk ilişkilerinde e, bu evlerde bile e, olmaması gereken bir ilişki olduğunu bilelim. Çünkü hakikaten e, dediğimiz gibi ki örneklerini e, pek çoğunu verebiliriz. E, bir kişinin e, bir e, el sıkışmayla başlayıp, e, merhabasıyla başlayıp ondan sonra ona, onun aile, o karşısındaki insana, onun ailesine giden pek çok örnek biliyoruz. E, biz buna filyasyon diyoruz, bu izleme yöntemine. E, bunların bazıları hafif e, şikayetlerle atlatabiliyorlar. E, basit grip gibi adlandırabileceğimiz, yani gripte gördüğümüz belirtilerin hemen hemen aynısı ama bazı insanlar o kadar şanslı olmuyor. Hastanede e, ve hatta yoğun bakımda e, görebiliyoruz. Örnekler ciddiye alınması gerektiğinin en önemli örneklerini de kamuoyu biliyor. Örneğin çok net bir örnek var. İngiltere Başbakanı, çok uzağa gitmemize gerek yok. Şu anda yoğun bakımda. O ciddiye almayan bireylerden bir tanesiydi ve onun başına geldi. Bu o, o, bizlerin de başına gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Onun için mutlaka bu konuyu ciddiye almamız gerekiyor.
Evet, çok haklısınız. Bunun için de Bursalıların aslında çağrılara uyduğunu da görüyoruz. Siz de bunu söylediniz.
Evet.
Şimdi sağlık çalışanları kendinden ödün vererek e, canla başla çalışıyorlar. Yani gece gündüz oradalar. E, bununla ilgili olarak hatta ailelerini bile görmüyorlar. Çünkü kendilerini izole etmek için işte e, bizim gibi, bizim tahsis ettiğimiz gibi ya yurtlarda kalıyorlar ya oteller tahsis edildi, onlarda kalıyorlar.
Evet.
Peki moraller nasıl sağlık çalışanlarında?
Şimdi onlar aslında bu hani hazırlar. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Arkadaşlarımız bizim e, meslektaşlarımız e, biz bunun için eğitildik diyorlar. Ve bu zor günler için, yani bir yoğun bakımda çalışan bir hemşire arkadaşımız, bir yoğun bakımda çalışan doktor arkadaşımız ya da ilk kapıdan numune alan arkadaşımız veya herhangi bir ateşli hastaya bakan, acilde çalışan arkadaşımız. Bugün bütün hekimler, yani şunu söyleyeyim, şu anda hastanelerde göz uzmanı da olsa, e, cildiye uzmanı da olsa şu anda e, bu kovid on dokuz polikliniklerinde e, hasta bakıyorlar. Yani şu anda özel bir e, hekim ayrımı olmaksızın, çünkü e, hekim gücümüz de bu anlamda e, sınırlı. Çünkü enfeksiyon hastalıkları ve göğüs hastalıkları diye sınırlamaya başladığımız zaman hekim sayımız bu ihtiyacı karşılamaktan uzak. E, bu dünyanın her yerinde böyle, sadece bizde değil. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü bu kadar yoğun bir hastayla karşı karşıya kalındığında özel bazı önlemler alınması gerekiyor. Onun için her bir her e, hekim şu anda e, bu hastalıklarla, aile hekimleri dahil olmak üzere bu hastalıkla mücadele hattında. Bunları e, morallerini bozan şunlar oluyor. Hakikaten gerçekten insanlarımızın fütursuzca davranması bir kere moral bozuyor. Yani eğer sağlık e, hekimlerin moralleri bozulmasını istiyorsak sokağa çıkmayacağız sevgili dostlar. E, çünkü onlar sokakta gezdikçe e, onların iş yükleri artıyor ve onlar hastalarını kaybettikçe esas moralsizleşiyorlar. İstiyorlar ki herkesi hayatta tutalım, herkesi e, faydalı olalım ve herkesi e, sağlıklı bir şekilde hayatına geri döndürelim, ailesine geri kavuşturalım. Onun için olağanüstü bir çabaları var. yirmi dört saatlik nöbetler tutuyorlar, üzerine bazen tekrar çalışıyorlar. Onların en çok moralini bozan diğer insanların bunu algılamaması ve bunu e, yeterince ciddiye almaması oluyor. En önemli konu bu. Bir de gerçekten e, ilk dönemlerde özellikle, kısmen şimdi biraz daha e, bu konu daha iyi bir noktada ama e, koruyucusuz çalıştıkları bir dönem oldu hekimlerin e, ve sağlık çalışanların, yani kişisel koruyucular olmaksızın. E, bu dönemde e, bazı hekimlerimiz e, COVID pozitif oldu. E, biz de oda olarak onları izlemeye çalışıyoruz. Şu anda sağlıklarında bir sıkıntı e, olan bir hekim arkadaşımızın bir geri dönüşü yok bize ama ama hiçbir hekimi de bu süreçte hastalanmadan ve herhangi bir zarar görmeden bu süreci atlatması istiyor. Onlara ihtiyacımız var çünkü. Onların sağlıklı kalması bu toplumun sağlıklı kalması için çok önemli. Onların bu işte Nilüfer Belediyesi gibi pek çok gönüllü kuruluşun, sadece onunla sınırlı değil, ve bireylerin e, katkıları var bu sürece. E, maske sağlıyorlar değişik yerlerde, kendileri bireysel dağıtabiliyorlar veya e, bizlerin aracılığıyla dağıtabiliyorlar. Ki bu da buradan e, şey yapalım, bu e, bağışlara da açığız. Odamız her zaman için bu bağışları kabul edebilir. E, gerçekten bizim için e, zorlu bir süreç ama e, biz çalışmaya hazırız. E, Ama çok önemli bir konu var. Hala şiddet olayları, Bursa'da örneğini duymadım ama Anadolu'nun değişik yerlerinden e, paylaşımlar olabiliyor. Bu zorlu süreçte e, şiddeti anlamak hiç mümkün değil. E, bu kadar e, hayatını ortaya koyarak, değil mi? Yani ailesinden uzak pek çoğu, az önce bahsettiğiniz otellerde kalarak hatta onları korumak adına.
Evet.
Hatta hani aylar, bir aydır çocuğuna sarılmayan hekimler biliyorum ben. Ondan uzak yaşayarak, evin bir köşesinde, bir odasında kendini izole ederek, onlara bulaştırmamak için çaba sarf ederek çalışan hekimlerimiz var. Onları gerçekten el üstünde tutmamız gerekiyor. Onlar bizim göz bebeğimiz, en kıymetlimiz. Bugün dünyada en kıymetli meslek şu anda en kıymetli meslek hekimlik ve sağlık çalışanları.
Evet.
E, çok değerli, çok değerliler ve bu değerlerini de her zaman bilmemiz gerekiyor. Bu süreç geçecek. Hepimiz güzel günlere varacağız. E, ama o zaman da bu süreci unutmamamız lazım.
Evet, her zaman diyoruz ya önce sağlık diye, işte bu anlamda da hekimlerin önemini, gerçekten sağlık çalışanlarının önemini bir kez daha anlamış olduk bugünlerde.
E, evet. Evet. Evet.
Değerli izleyenler, e, aslında onları alkışladık balkonlardan, e, her yerden duyurduk teşekkürlerimizi. Bir de buradan rica edelim. Böyle yorumların altına hekimlerimiz için, sağlık çalışanlarımız için alkışları bir görelim sizlerden. Bunu rica edelim. Ve bir soruyla devam etmek istiyorum. Bir vatandaşımızın sorusu var. E, doktor hanım, öngörünüz nedir? Ne kadar sürer bu salgın Bursa için diye bir soru gelmiş. E, bunu kısa bir cevap alalım sizden.
Yani yine başa dönüyoruz. Hani e, bu e, süreçte şeyi bahsetmedik tabii, maske kullanıyor insanlar ve el yıkamanın önemini de hatırlatmak isterim tekrar. E, onu unutmamamız gerekiyor. Kişisel hijyen çok önemli. E, onu mutlaka ellerimizi sık sık yıkayacağız ki e, başka insanlara bulaştırmayalım. Dışarıdan aldığımız, özellikle getirdiğimiz e, bir noktada evimizdeki insanları hasta etmeyelim. E, şey için salgının süreciyle ilgili değişik yorumlar var. Ee, buradan onu tam net söylemek bir falcılık olacak gibi gözüküyor. Ee, ama e, iyimser tahminlerle e, muhtemelen Nisan sonundan sonra Türkiye için e, e, çoğu yorumda e, böyle paylaşımlar var. Yavaşlayacağını, Mayıs sonu itibariyle daha normal bir hayat sürebileceğimizi umuyoruz. E, beklentilerimiz bu düzeyde. Umarım daha iyi olur. E, daha iyi gider bu süreç, daha iyi. Ama bunun e, yine de bunu belirleyecek olan e, hekimler veya sağlık çalışanları değil. Salgını önleyecek olan e, insanların izolasyonu ve bu mesafelere uymak, fiziksel mesafelere uymak. Salgını önleyecek tamamen bizim kendi halkımızın bilinci.
Biz e, sağlıkçılar olarak e, bunu önleme şansına sahip değiliz.
Evet.
Önleyecek olan e, toplumun kendisi. Bunun çok net anlaşılması gerekiyor. Biz sadece hastalanan insanları e, bu süreçte e, iyileştirmekle ilgili bir rolümüz var. Ama salgını yönetmek, salgınla ilgili e, bu e, tedbirlere uyma konusunda eğer disiplinli olmazsak, eğer e, bu konuda bir tutum almazsa insanlarımız, boşvericiliğe, e, ondan sonra sorumsuzluğa devam ederse bu salgın oldukça uzun sürebilir. E, bunun da mutlaka buradan anlaşılması lazım gerektiğini düşünüyorum.
Güzide Hanım, çok teşekkür ediyoruz size. Bize yine değerli bilgilerinizi paylaştınız.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, evet Güzide Hanım da bahsetti. Biz de bir kez daha bahsedelim. Hemen arkamızdaki ekranda da yazdığı gibi evde kal, sağlık olsun diyoruz ve yeni bir e, sloganımız daha var. Sosyal mesafeni koru. Bu da gerçekten bu dönemde oldukça önemli etkenler arasında. Bugün Berat Kandili, e, yayını kapatmadan önce hepinizin Berat Kandili'ni de kutluyoruz. Ve e, Cuma günü yayınımız olacak saat on yedide. Bu kez konuğumuz Nilüfer Belediye Başkanımız Turgay Erdem olacak. Cuma saatler on yedi gö- gösterdiğinde yine burada olalım. Cuma görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.